Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Miraculous Ladybug'dan bir yeni gelen Kwami'lerden bir paket açacağım. Bugün sadece bir tane açacağım. Doğum günü videomda bahsetmiştim aslında şey. Çok fazla güneş var ama bu güzel bir şey bence çünkü <laughs> güzel duruyor şu an <laughs> kutumuz. Ee, ben normalde bu Kwami sürpriz paketleri hakkında Türkiye'ye geldiklerinden beri ilk videoları çeken <laughs> insan falanım Türkiye'de. İki tane video yüklemiştim ve sonrasında koleksiyon videosu yükleyecektim ama bir tane Kwami arkadaşım da e, <laughs> onu da alana kadar bir tane eksiğim olmuş oluyor. Yani onun koleksiyon videosu şu an çekemiyorum bu yüzden. Aldığım zaman toplu bir Kwami'lerin videosunun tanıtımını full çekeceğim çünkü koleksiyonu tamamladım ben. Hem aylar oldu yani. Gerçekten aylar öncesinden tamamladım ve bir türlü bu durumla şey yapamadım. Arkadaşımla görüşemediğim için şu anlık. Ee, bulursam alacağım. <laughs> Şu an o biraz eksik kalıyorum. Belki ekleyebilirim. Hadi o figür bundan çıksın da bu şeyi tamamlamış olalım. Yani aynı Kwami'de iki tane çıkmış olacak ama <laughs> zannetmiyorum. Bu arada normalde bu seriye kasmayacağımı söylemiştim. Ee, ilk seriyi tamamladığım için çok yoruldum. Gerçekten bence çok yorucu bu Kwami'lerin sürpriz paketleriyle uğraşmak. Çünkü hem pahalı olduğunu düşünüyorum. Materyalleri o kadar da kaliteli görmüyorum. Ee, yüz elli lira bence bir Kwami için pahalı. Sonuçta önceden bebekler hani tamam kaç sene geçti ama bir zamanlar bebeğini bu fiyatı veriyordum. İçinden hem Kwami çıkıyordu hem şey bebek çıkıyordu falan. Şimdi kötü hissediyor insan. <laughs> Bir tabii yani bir niyetini. Bu serinin Türkiye'ye geleceğini sanmamıştım. Düşünmemiştim bile ama gerçekten Türkiye'ye geldi yani. Birazcık da hızlı geldiğini düşünüyorum. Çok da hızlı demeyeyim ama genelde Türkiye her şey çok geç geldiği için e, bu Mucize'nin film bebekleri falan da şu an Türkiye'de ama fiyatlarına değer mi tartışılır. Ben değeceğini düşünmüyorum. Yani tavsiye şu an edemiyorum. Ben alacak mıyım, almayacağım. Tabii koleksiyon yapıyorum falan ama çok fazla zaten bebeğim var. Ve Mucize'yi evet topluyorum. Seviyorum da ama zaten bebekler birbirine o kadar çok benziyor ki yani Playmates okey güzel yapıyorsun bebekleri ama Zack gerçekten. Zaten filmi de üç sene geciktirdin. Hatta dört sene. Film çıkmadan bebekleri geldi. Hani yorum yapmak istemiyorum ama <laughs> insan zorunda kalıyor resmen. Ben Mucize Uğur Böceği çıktığından beri koyu bir şekilde hayranıyım. Ee, yani ben Mucize'yi ortaokuldan beri izliyorum. Hatta yedinci sınıftan beri falan izliyorum. Öyle söyleyeyim size. Ve beraber büyüdük gibi bir şey. Ben sayfam bile vardı hani. Çok güzel editler de yaptım. YouTube'a da çok güzel videolar yükledim. İlk tanıtımları yaptım falan. Koyu bir şekilde takip ettim. Yurt dışından bebek de aldım. Hani fazlasıyla ilgilendim ben bu seriyle. <laughs> Ama Artık gerçekten beni yordu. Ve beni çok üzüyor. Evet, bu şekilde ambalajı zaten biliyoruz. Ee, karakterlerin yanlarda olduğunu. Şu şekilde bir burada bir burada. Bu serinin özelliği böyle içinden pırıltılı iki tane figür çıkıyor. Bu yüzden kenarlara böyle pırıltılar falan şeyler var. Ee, simli olması kutunun birazcık farklı olmasını sağladı. Çünkü birinci seri olan e, Kwami'leri kanalda açtığımda buralarda pırıltılar yoktu, evet. E, bu pırıltıların sebebi hem kutuyu farklı kılıyor hem de içinden pırıltılı e, Kwami'lerden Plagg ve Tikki çıkıyor. Burada Plagg ve Tikki'nin orijinal hali yok. Birinci seriden çıkıyorlar. Bu seride de simli halleri çıkıyor. Tikki çok sevmiyorum. Tikki'ye tikim, öyle söyleyeyim. Ama Plagg'i seviyorum. En sevdiğim Kwami Plagg. Ee, bu yüzden simli Plagg çıkarsa okeyim. Ben de o dediğim gibi koleksiyonu tamamladım. Ee, aylar oldu ama eğer burada farklı bir karakter çıkmazsa gerçekten çok sinirleneceğim. Ben bunları tamamlamayı kasmayacağım. Çok yorucu. Size de tavsiye etmiyorum. Kasmayın gerçekten. Ee, gerekiyorsa açanlardan alın, temin edin. Ama gerçekten bu sürpriz paketlerle uğraşmayın. Hem mental açıdan hem maddi açıdan çok yoruyor. Ve sonra elden çıkarmak da çok zor olacak. Yani seneler bekleyemem ben bunları tam şey yapması için. Satmak da zor, almak da zor. Anlatabiliyorum. Evet, dediğim gibi ben de buradan e, Glitter Tikki, Glitter Plagg, Stomp, Ziggy, Sass, Oriko, Daisy ve Bark eksik. Ben bu aradan en çok Daisy ve Bark'ı isterim. E, Sass'i de isterim aslında. Bana şey hatırlatıyor Luca'yı. Luca'yı çok seviyorum. E, buradan da Glitter Plagg isterim. E, kutuyu zaten gösterdiğim gibi çok bir esprisi yok. Burada karakterleri gördük falan filan. Hmm, direkt ben açabilirim. Gerçekten. Aslında bu Kwami'ler ilk geldiği zaman da yüz otuz liraydı. Sonra yüz elliye çıktı. Şu anda da zaten malum zamlar uygulandığı için ne kadar olur bilmiyorum yani. Bu fiyatta kalır mı bu sürpriz paketler? Acaba bir son kez mi yüz elli liraya aldık? Yani şükretmeli miyim? O tartışmalı. Yanıma bu arada makas almadım. Bir şekilde açacağım. Evet, bu arada bu Kwami kutularının birazcık daha plastik olması bizim işimize çok yarardı bence. Ee, çünkü saklamak ve koleksiyon açısından. Lakin ben bunları karton olması birazcık hayal kırıklığı oldu. Çünkü ben şu an bunu böyle açarken buradan bile ezebilirim. Ya da işte kutuları üst üste koyduğunuz zaman yıpranabilirler. Ee, işte şuraları yırtılabilir. Burada çıkıntılar var işte açmanız için. <clears throat> Evet, yani bu şekilde dediğim gibi çok bir esprisi yok. Direkt ben böyle açayım yani. Buradan bile yırtabilirim. Hatta şu an şurası yırtık ufaktan da olsa.
İçerisinden önceden koleksiyon kağıdı çıkardı. Koleksiyon kağıdı demeyeyim. Şey çıkardı. Katalog tarzı bir şey çıkardı ve bu seride bu katalog yok. Yani acaba ben mi şey yapamadım? Çok pardon ama koleksiyon kağıdı nerede? Neden bu seride yok? Ve buradaki baskı ne? Buraya sıçramış baskı. Pekala. Sanırım bende olmayan bir karakter. Hatta bunun Stomp olduğunu düşünüyorum şu an. Çünkü burada boynuzları hissettim. Bu Stomp çıkabilir. Neyse, bende olmayan bir karakter güzel olur. Açayım direkt hatta. Aa, evet. Doğru düşünmüşüm. Stomp çıktı. En azından bende olmayan bir karakter. Şöyle boynuzları güzel. Stomp şöyle bir koyayım. Şöyle bir göstereyim. Bende çıkmayan bir karakter olması iyi bir şey. Çünkü gerçekten çok sinirlenecektim. Şöyle yakından göstereceğim. Ee, Fenerbahçe taraftarı babam için çok güzel bir figür <laughs> sanırım. Çünkü gerçekten Stomp'ta lacivert mavi tonları ve sarı tonları çok güzel bir şekilde belirgin. Burada oturuyor. Oturan Kwamiler çok tatlı bu arada bence. Şuna bakın, çok sevimli duruyor. Burada kuyruğu var. Evet, güzel bir Kwami. Birazcık lekelenecekmiş gibi bir hissiyatı var ama olsun. Güzel bakarsanız bir sıkıntı çekeceğimizi sanmıyorum. Burada da lisans bilgileri iki bin yirmi iki Zecton Playmates. Evet, dediğim gibi koleksiyon videosunu artık buna da ekleyeceğim. Evet, bu şekilde yani göz bebeği koyu mavi, lacivert tonu, dışı birazcık daha mavi gibi ve göz içleri de böyle sarı renkte, pastel sarı gibi. Tatlı bir Kwami. Bana çıkacağını düşünmemiştim. Ama iyi de oldu açıkçası çünkü bende hani eksik olan bir figür. En azından bende aynı olan şeylerden çıkmadı. Mesela şimdi Diusu, Mulo ya da işte e, Fluff, Noru falan çıksa yine bozulurum şu an.
Evet, böyle bir figür yani. Ee, sürpriz kutular gerçekten çok, dediğim gibi, tehlikeli biraz. Toplaması da zor. Ama biraz da şans işi aslında. Hani şanslıysanız güzel giden bir süreç de olabilir. Evet arkadaşlar, herkese iyi koleksiyonlar diliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla mucize videosu için kanalıma göz atabilirsiniz. Aynı zamanda Lego, Ninjago ve Winx videoları da yüklüyorum. Monster High da yüklüyorum. Kanalıma bakarsanız görebilirsiniz. En yakın zamanda Bratz videoları da yükleyeceğim umarım. Evet, bu şekilde yeni yeni açılımlar yapıyorum ve koleksiyonumu tanıtıyorum. Bakmak isterseniz kanalım burada. Herkese iyi koleksiyonlar. Görüşmek üzere.